Değerli misafirler, yerlerinizi almalarınızı rica ederiz.
Aldıysanız teşekkür ederiz. Alalım artık.
Dönem Koordinatörü, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Ömer Çelik. Herkese iyi akşamlar. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Ömer Çelik tarafından TÜRKSOY'un kuruluşunun yirminci yılı münasebetiyle konuk bakanlarımızı onuruna vermiş oldukları akşam yemeğine hoş geldiniz. En kuvançlı günlerimiz. yirminci yılımızı evimizde, merkezimiz bulunduğunu Ankara'da tüm dostlarımızla birlikte kutlatmaktayız. Bütün üye ülkelerimizin bakanlarımız aramızda, TÜRKSOY'a emeği geçmiş devlet adamları, kültür insanları, sanatçılar buradalar. Gönül dostlarımız, kültürümüzün gelişmesi, Türk halklarının kardeşliği ve hoşgörü medeniyeti için gönülden gayret eden dostlarımızla birlikteyiz. Teşriflerinizle mutluluğumuzla mutluluk kattınız. Hepinizde ayrı ayrı kucaklıyor, teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Bakanım, samimiyetiniz, entelektüel birikiminiz ve devlet adamı ile vazifeleriniz bizlerde ve tüm arkadaşlarımızda hayranlık uyandırmıştır. Göstermiş olduğunuz yüksek misafirperverlik için dostları buluşturan bu güzel akşam için size şahsım ve tüm devletler adına teşekkürlerimi sunarım.
Değerli kardeşlerim, saygıdeğer konuklar, öncelikle hepinize iyi akşamlar dilerim. Bu akşam burada sizlerle beraber olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. TÜRKSOY Daimi Konseyi otuz birinci dönem toplantısının hepimiz için başarılı geçtiğini ümit ediyorum. Milleti millet yapan değerlerin başında dil gelmektedir. Türkçe sadece kültürümüzü, kimliğimizi ve geçmişimizi belirlemekle kalmayıp, geleceğe yönelik ideallerimizi de şekillendirmektedir. Türk dünyası kültürel birikimi, değerler sistemi, hayata bakış açısı ve felsefesi itibariyle özgündür. Balkanlardan Kafkaslara kadar uzanan geniş bir coğrafyada bu dünya kendi içinde çeşitlilik arz etse de bir bütünlüğe sahiptir.
Bu kendine özgü varlığın gelenekler, görenekler, töreler dışında edebiyat, sanat, mimari alanlarda da sınırları aşan boyutları mevcuttur. Ulan Bator'dan Budapeşte'ye, Zeyla'dan Kiev'e kadar uzanan büyük bir coğrafyadan bahsediyoruz. Türk dünyasının kapsadığı alan esasen Türklerle uzun yıllar birlikte yaşamış halkların bulunduğu coğrafyaları da kapsamaktadır. Bu nedenle tarih boyunca Türk dünyası Avrasya coğrafyasında Doğu-Batı ve Kuzey-Güney eksenlerinde siyasi, ticari, kültürel ve beşeri iletişim ve etkileşimin artırılmasında büyük rol oynamıştır. Farklı coğrafyalarla işbirliği yapmamız büyük bir uygarlık dairesini ortaya çıkarmıştır. İşte TÜRKSOY bu büyük coğrafyadaki işbirliğinin ve ortak kültürümüzü küresel ölçeğe taşımanın adresi olarak kurulmuştur. Özellikle vurgulamak istediğim konu bu akşam itibariyle kültürün bir milleti ve devleti nasıl kalıcı hale getirdiğidir. Bir devletin güçlü bir ekonomisi olabilir, güçlü bir siyasi sistemi olabilir, güçlü bir ordusu olabilir. Ama bunlar o devletin tarihte kalıcı olmasını sağlamaya yetmez. Geçmişte güçlü ekonomik yapıya sahip devletlerden kalıcı olmayanlar olmuştur. Güçlü orduya sahip olanlardan yıkılanlar olmuştur. Güçlü ve geniş bir yönetim ağına sahip olanlardan bugün artık yeryüzünde olmayan devletler vardır. Ama bir milleti millet yapan kültür varsa, tarih içerisindeki yürüyüşünde düşüşler ve çıkışlar yaşasa bile o kültür sayesinde tarihte kalıcı olabilir. Bunun en çarpıcı örneği otuz kırk yıllık bir hayata sahip olan Çağatay Devleti'dir. Çağatay Devleti aslında yaşadığı süre itibariyle dikkatimizi çekmeyecek kadar siyasi tarihte bir ayrıntı olabilirdi. Ama Alişir Nevai'nin eserlerini Çağatay Türkçesiyle vermesi Çağatay Devleti'ni tarihte kalıcı kılmıştır. Soğuk Savaş'ın Türk dünyasını parçalamasından sonra yeniden bu kültür sayesinde Türk dünyası ve Türk dünyasıyla akraba olarak yaşayan topluluklar bu büyük kültür ve medeniyet dairesi içerisinde bir araya geliyorlar. İşte TÜRKSOY bütün bu uygarlık dairesi içerisinde dilimizin ve kültürümüzün geliştirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması için kurulmuştur. Bugün yapılan toplantıda Türkmen şair Mahtumkulu Feragi'nin doğumunun iki yüz doksanıncı yılı münasebetiyle iki bin on dört yılının TÜRKSOY üyesi ülkelerde Mahtumkulu olarak, Mahtumkulu yılı olarak ilan edilmesi kararlaştırıldı. Aynı zamanda Kırgız şairi Toktogul Satılganov'un doğumunun yüz ellinci yılı münasebetiyle iki bin on dört yılı kendisine ithaf edilmiştir. Türk dünyasının UNESCO'su olarak faaliyet gösteren TÜRKSOY, bundan sonra sadece Türk dünyasıyla ilgili değil, bölgesel ve küresel barışa da katkısını artırmaya devam edecektir. TÜRKSOY'un yirminci yılını kutluyoruz. Şimdiye kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak politikalarımızın bundan sonra TÜRKSOY'a artan bir destekle devam edeceğini ifade ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından ötürü Sayın Bakanımıza teşekkür ederiz.
Türk Dünyası Belediyeler Birliği. Bakanımızla daha önce Kırgızistan'da çalışmıştık.
İnşallah beklerik vakit. İnşallah. Görüşmek üzere.